Selam dostlar. Uzun zamandır görüşemedik. Umarım keyifleriniz yerindedir. Her şey yolundadır. Yine bir Tarkov macerasına girdik ama bugün sadece birazcık sohbet muhabbet edelim. Birkaç düşüncemden bahsedeyim. Ondan sonra zaten kaçarım. Şimdi şöyle bir şey var. Çalıştığımdan dolayı bu arada hani eğer sorarsanız hani iş falan her şey yolunda gidiyor çok şükür. Her şey süper, aşırı rahat. Şimdi eğer soracak olursanız işte hani ne planlıyorsun, ne hedefliyorsun diye. FIFA'yı bekliyorum. FIFA 23'ü bekliyorum. Bir de tabii ki Call of Duty'yi bekliyorum. Zaten bir yandan da konumuz ona yakın bir konu. Hazır Scav'im de hazır. Scav gireyim. Zaten sesler kısık da hani şu an herhangi bir iddia içerisinde değilim. Ölsem de kalsam da hiç umurumda bile değil açıkçası. Üstümde ne olursa olsun. Geçmiş aylarda, hani geçtiğimiz aylarda size sürekli bu oyunu övüp durdum. Tarkov'u övüp durdum. Lakin son gelen update'ler insanların çok hoşuna gitmedi. Ve kendim açıkçası kendim deneyimlemeye fırsatım olmadı. Zamanım da olmadı. Başka oyunlar oynadım. Bilgisayarda God of War'ı bitirdim. Çok eğlenceli, çok müthiş bir oyundu. Days Gone'u bitirdim. Bir de şimdi de Spider-Man'i bitirmek üzereyim. Spider-Man Remastered'ı bitirmek üzereyim. Single player oyunlar olduğu için hani iş sonrası öyle hani kafa atmakla, daha doğrusu kafayı rahatlatmakla işime geldiği için onları oynadım. Şimdi Tarkov'a gelecek olursak şöyle bir olay var. Hani dediğim gibi oyunun o kadar çok potansiyeli var ki aslında Tarkov'un. Yani gerçekten çok müthiş bir oyun. Ama nedense BSG o yolu tercih etmiyor. Şimdi hani ben şey size anlatamam. İşte oyun ilk çıktığı zamanlar nasıldı anlatamam. Çünkü ben o zaman bu oyunu oynamadım. Ben bu oyunu şimdi kaç senedir? 4 sene falan herhalde oluyor ya da 5 sene mi oluyor? O civarda falan oynadım ve hani aslında hep iyiye gidiyordu. Yani en azından benim gözümde. Hani bu inertia falan bu olaylar da hani beni rahatsız etmedi. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ama gel gör ki Oyun hani bir bozulmaya başladı. Hani özellikle sabah ve öğlen hani saatlerinde Twitch izleyebildiğim için akşamları vakit bulamıyorum. Baktığım zaman hani ses olsun. Zaten ses zaten problemliydi bu oyunda. Ama daha da çok problemli hale geldi. Ondan sonra işte hareketler, silahtır, odur, budur, şudur. Yani o yüzden <clears throat> bu oyuna eğer bu şekilde devam ederse pek bir gelecek göremiyorum ben şahsen. Hani herkes bu konuda farklı düşünebilir. Hani ben yine de haddime değil yani size almayın demeye veya alın demeye. Hani ben aldım, pişman değilim çünkü çok saat oynadım. Yani kimine göre tabii az olabilir çünkü bu oyunu 7/24 neredeyse oynayan insanlar var. Her gün oynayan insanlar var. Onlara saygısızlık olmasın. Ben nereden baksan sadece bir 2000 saat falan oynamışımdır. Yani bu benim için çok. Hani bir başkası için bu hani yayıncılar için elbette çok kısa bir süre gibi gelebilir. Onun dışında da zaten şey Tarkov'la alakalı söyleyeceklerimi söyledim. Bir de ben şey merak ediyorum şimdi. Biliyorsunuz söylentilere göre Call of Duty'de hani Tarkov moduna benzer bir mod olacakmış. Fakat doğrusunu söylemek gerekirse dostlar ben şeye güvenmiyorum ya. Activision'a güvenmiyorum. Çünkü hani bilmiyorum konuya hakim misiniz değil misiniz ama 2000 ya 2008 yılında ya da 2005 yılında ama galiba 2008 yılındaydı. Activision Blizzard'ı satın aldı. Hani birleştiler. Ondan sonrasında da World of Warcraft'ta 2015'te WoW Token diye bir olay geldi. Şimdi bilmeyenler için söyleyeyim. WoW Token dediğimiz olay nedir? 20 euro veriyorsun. Oyun içi para satın alıyorsun. O para da yani şey gibi düşünmeyin. Hani burada Tarkov'taki gibi düşünmeyin. Hani işte 5 milyon ruble olsun, işte 10 milyon ruble, öyle değil. Daha çok arzu, talep ve işte hani alım malım o tarz şeylere daha çok dayalı bir sistem gibi düşünün. Talep ne kadar artıyorsa fiyat da tabii yukarıya çıkıyor. Yani oyun içi alabileceğiniz gold miktarı artmış oluyor bu şekilde.
Yani şöyle örnek vereyim. Mesela şu yani en son ben oynarken en son baktığımda mesela hani bir tane WoW token'i 300 bin golda satabiliyordunuz, tamam mı? Yani oyun içerisinde 300 bin gold'unuz oluyordu, öyle söyleyeyim. Şimdi haliyle ve tabii daha sonra eklenen diğer microtransaction'ları söylemek dahi istemiyorum. Ha, biliyorsunuz hani bir sürü ıvır zıvır ekliyorlar. Ha, benim asıl söylemek istediğim şey şimdi Activision Call of Duty'ye de böyle bir mod planlarsa yani neredeyse elimi ateşe bile koyabilirim bu söyleyeceğim hakkında. Kesin bir şey yaparlar yani oraya da böyle bir microtransaction falan zımbırtıları eklerler. Yok işte mesela hani şeyde Tarkov'da nasıl mesela görevler yaptığınız zaman işte şey artıyor. Aman hani kappa için uğraşıyor ya insanlar onu almak için. Orada da mesela diyelim ki kappayı almak istiyorsan işte ver 100 euro al kappayı gibi. Ya da işte para ver al ne bileyim şeyi e, oyun içi parasını falan ya da itemler odur budur şudur. Zaten Battle Pass olacak kesin. O zaten garanti. O zaten her sene var. O ayrı. Ama yani bir de Activision'ın şöyle bir huyu var. Yani ben bilmiyorum hani daha uzun zamandır oynayan insanlar belki bu konu hakkında da daha tecrübeli olabilirler. Sadece ben her sene yani uzun yıllar boyunca her sene çıkan kodları aldığım için son şeyi hariç Vanguard'da almadım. Ee, hani çok fazla şey yapmıyorlar. Hileye çok fazla müdahale etmiyorlar. Her türlü çıkıyor bir yerden. Her türlü. Hal böyle olunca da zevki kalmıyor. Mesela Warzone 1 çıktığı zamanlar 7/24 Warzone oynuyordum ve aşırı da keyif alıyordum. Arkadaşımla birlikte oynuyorduk. İnanılmaz müthiş eğlenceliydi. Yani yok denilecek kadar az hile vardı oyunda. Yok denilecek kadar az. Ama gel gelelim ki sonra orası da bildiğin berbat bir hal aldı. Zaten illaki TikTok'ta falan orada burada şurada bir sürü videoları görmüşsünüzdür.
Yani o şekilde de bir anlamı kalmıyor. Yani tamam, hemen anında şeye giriyorsun tekrar, hani oyuna giriyorsun ve üstünde hiçbir şey kaybetmemiş oluyorsun. Yani sadece maçı kaybetmiş oluyorsun. Sonra tak diye tekrar giriyorsun. Problem değil ama öbür yandan da insanın haliyle canı sıkılıyor. Sen orada ne bileyim birkaç kişi öldürüyorsun. E, belki de birinci olacaksın. Hilecinin teki geliyor, çat oyunu bitiriyor. Yani zevkli değil. Tercih etmiyorum. Burayı açmışlar. <clears throat> Yalnız FPS açısından fark ettim de sanki bir düzelme var gibi oyunda. Ya da bana öyle geliyor. Uzun zamandır girmedim ya. Belki de bana öyle geliyordur, bilmiyorum. Yani eskiden böyle stutter falan olurdu. Şimdi o da yok. Eskiden olsa şu şeyleri bulduğumda çok heyecanlanırdım, biliyor musun? Derdim ki o belki değerli bir şey buldum falan, satarım ederim bilmem ne ama şu anda ne yazık ki işte o heyecan kalmadı ya. O heyecan şu anda gitti bende bu oyunla alakalı. BSG sağ olsun. Bu arada şey de çok güzel görünüyor. Yani birkaç videosunu izledim. İşte dediğim gibi Call of Duty'nin bayağı güzel duruyor yani. Umarım optimizasyonu kötü çıkmaz. Güzel olur. Bu şekilde de oynarız. Normal modu da oynarız. Hikaye modunu da paylaşırım. Ee, aynı zamanda multiplayer'da da bakarız. E tabi bir de geldiğinde Warzone 2'ye de bir dalarız. Oraya da bir bakalım.
Yani yemin ediyorum size var ya bak gerçekten çok samimi söylüyorum. Oyunda hile olmasın hani gram mızmızlanmam. Hani siz daha çok şey dersiniz. Ağlama dersiniz, tamam mı? Hani hadi sizin istediğiniz gibi söylemiş olayım. Gram ağlamam. Ciddi söylüyorum, gram ağlamam. Çünkü hani karşımdaki oyuncunun kendi Allah Allah, bir dakika. Hani karşımdaki oyuncu kendi nasıl ne derler? Hani kendi bileğiyle, kendi hakkıyla kazanmış olsun, helal olsun derim. Hani ister saklansın bak, ister saklansın, ister pussun, köşede beklesin ya da bu Tarkov'taki gibi exitlerde beklesin. Sonuçta o bir oyun stili. Her ne kadar da tavsiye etmesem de, daha doğrusu tavsiye etmek değil. Neydi kelime? Tasvir mi etmek? Tasvir etmesem de bir oyun stili, bir şey diyemem yani. Hani yasak da değil. Hiçbir yerde yasak olduğu da yazmıyor. O yüzden bir şey diyemeyeceğim bu konuyla alakalı da. Hani inan ki o hiçbir şey demem yani. Eskiden olsa çok kızardım, aşırı kızardım da şu anda umurumda bile değil. Beni tek moralimi hani yani zevkimi kaçıran olay bu hile olayı. Başka hiçbir şey değil. Neyse dostlar, güzel oldu aslında. Hani mutlu oldum. Sizinle şöyle birkaç muhabbet sohbet ettim. Gerçi sizden bir şey duymadım. <laughs> Duymuyorum ama olsun, yine de sizinle işte birkaç şey paylaşmış olmak da güzeldi. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Burada noktalayayım.